Ramazan ayı geldi diye Ramazan'a kim hürmet ediyorsa, kim onu güzel karşılıyorsa onun şeytanı zincire vuruluyor. O insanların şeytanları zincire vuruluyor. Yoksa bütün bütün şeytanların zincire vurulması anlamında değil bu. Eğer bütün şeytanlar zincire vurulsaydı yeryüzünde bir günah dahi işleyen kalmazdı. O açıdan meseleyi böyle değerlendirelim. Şeytanların zincire vurulduğunu şuradan da anlıyoruz. Gerçekten de bakıyorsunuz, efendim hiç ummadığınız insanlar Ramazan geldi diye oruç tutuyorlar. Hiç beklemediğiniz insanlar Ramazan geldi diye namaza başlıyor. Hiç beklemediğiniz insanlar bakıyorsunuz Ramazan geldi diye hatim indirmeye başlıyorlar. Buradan da anlıyoruz ki gerçekten de bazı kimselerin şeytanları zincire vurulmuş. Ya.